Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size kareköklerde çarpma ve bölme konusunu anlatacağım. Bakın ilk önce yine farklı iki üç yolla anlatmaya çalışacağım. Ama en son olarak sizin bilmeniz gereken bir yol var. Onunla da yapabilirsiniz. Amaç ne? Farklı düşünebilmeye çalışmak. L G S'de farklı düşünen öğrenciler istiyorlar. Şimdi geldik birinci yola. İlk önce ne yapalım? Normal anlatılması gereken, yani sizin bilmeniz gereken özellikle yapalım. Şimdi kök altı ile kök altıyı çarpacağız. Dikkat et. Bak buraya. Şurada karekökün önünde bir sayı yazmıyorsa bunun katsayısı bir demek. Kareköklü sayılarda çarpma yaparken katsayıları çarpacağız, kendi arasında yazacağız. Ondan sonra hemen gelip karekök işaretini çizeceksiniz. Kareköklerin içindeki sayıları çarpıp karekök içine yazacaksınız. Bak bir daha söylüyorum. Ya da şöyle diğer bir ifadeyle katsayıları çarpıp kendi arasında katsayı yazıyorsun. Kareköklü ifadeyi çarpıp, bakın kareköklü ifadeleri çarpıp kareköklü ifade olarak yazıyorsun. Diğer anlam bu. Hemen karekök işaretini çizdim. Bak altı ile altıyı çarpacakmışım. altı çarpı altı. O zaman bak iki tane altı olduğuna göre bir tane dışarıya altı diye çıkar. bir çarpı altıdan altı. Bu birinci anlamı. Bir de kareköklü sayılar üst sayılarla ilişkilidir. Birbirinin tersidir. Tamam mı? Ben bu kareköklü ifadeyi üst sayılarla da çözeceğim. Amacım burada siz çözmenizi istemiyorum. Farklı görün. Böyle de çözüldüğünü hissedin. Bazen sıkışırsanız yapabilirsiniz. Belki L G S'de lazım olabilir. O yola nasıl çözeceğiz İsmail Hocam? Bak hemen onun için bir hatırlatma yapalım. Hemen şuraya A dersek. Bakın kuvveti n. Şu katsayısı iki olursa, şurası derecesi iki olursa bu üst sayı olarak şöyle yapıyorsunuz. Tabandaki sayıyı yazıyorsunuz. Kuvvete geldiğinde kesir çizgisini çiziyorsunuz. Karekökün içindeki üst sayının kuvvetini, bak kuvvetini pay. Şuradaki karekökün derecesini de dikkat et. Derecesini de bak söylüyorum. Derecesini de payda yazıyorsunuz. Tamam, bunu yazdık. Şimdi örnek yapalım bir iki tane. Mesela ne yapalım? üçün karesinin karesi. Dikkat et. Bak tabandaki üçü yazdım. Şimdi kesir çizgisi paya kuvvete geldim. Kesir çizgisini çizdim. Üst sayı karekök içindeki üst sayının kuvvetini pay. Dereceyi iki yazdım. Bak düzelttim. Üst sayıda şuradaki üst sayıda kuvvetle düzenleme yaptım. iki ikiye böldüm. bir, üç üzeri bir, üç. Bir tane örnek yaptık. Şimdi geldik asıl onunla çözmeye. Şimdi bize diyor ki kök altı çarpı kök altıyı soruyor. Sorsun. Zor değil. Bakın mantıken çarpacağız. Kök altı çarpı kök altı. Şimdi ben altı sayısını üst sayı olarak yazarsam ne yapalım? Şurada yazılmayan birler var. Bak üst sayının tab kuvvetinde yazılmadığım bir var. Burada, burada iki var. O zaman kök altı üst sayıya çevirsem ne olur? altı üzeri bir bölü iki. Diğeri de altı üzeri bir bölü iki. Ben şunu biliyorum ki üst sayılarda çarpmada tabanlar eşitse kuvvetler toplanır. Bak hemen bildiğim özelliği kullandım. altıyı yazdım. bir bölü iki artı bir bölü iki. Hemen altıyı yazdım. Kuvvetli düzenleme yapalım. bir bölü iki, bir bölü iki daha bir. Yarım, yarım daha bir. altı üzeri bir altıdır. Gördüğünüz bu da ikinci yol.
Sakin düşünürseniz yaparsınız. Tamam mı? Bak. Sakin düşünürseniz yaparsınız. Sakin olun, yaparsınız. Geldik üçüncü yol. Bu da güzel bir farklı bir yol. Her zaman yapmak zorunda değilsiniz. Siz genelde birinci yolda yapacaksınız. Bakın. İki doğal sayının ya da iki doğal sayı demek zorunda değilim. İki sayının çarpımı demek bunun ifadesinin anlamı bir dikdörtgenin alanını verir. Aynı iki doğal sayının ya da aynı iki sayının çarpımı demek özel dikdörtgen olan karenin alanını verir. Tamam mı? Bu güzel. Şimdi biz ne yapıyorduk? Bak dikkat et. Sakin düşün. Bir karenin bir kenarı verirse ne yapıyorduk? Alanını bulmak için dikkat et. A, B, C'de. Bir kenarı verirse ne yapıyorduk? Onun karesini alıyorduk. Mesela burası üç olsa bunun karesini aldık. üçün karesi dokuz. Şimdi burada kök altı çarpı kök altı demek, kök altı çarpı kök altı demek bir kenarı, bir kenarı kök altı birim olan özel dikdörtgenin alanı kaçtır diye soruyor bize. O zaman yapmam için ne yapmam lazım? Kök altının karesini almak zorundayım. Burada üst sayıya çevirerek üst sayının özelliklerinden de kullanabiliriz. Hemen kullanalım bak. Bunu ne yaptık? altı üzeri bir bölü iki yazdık. Bunun karesini aldık. Üst sayılarda kuvvetler çarpılır. altı bakın bir bölü iki çarpı ikiden ikiler sadeleşti. altı üzeri birden altı. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Böyle de görürsünüz. Bakın, bakın bu şekilde olur. Kök altının karesi olduğu zaman şunu diyebilirler. Şu kareyle bakın parantez olursa şu kareyle şu karekök birbirini götürdü altı. Görüyorsunuz mu? Bu özelliği de duyabilirsiniz. Bu da farklı bir yol. Belki sorulabilir. Bakın aklınızda olsun. Bunun anlamı bu olduğunu söyleyeyim. Söylenebilir. Şimdi siz aslında kök altı ile kök altının çarpımını direkt şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Artık gördük ya. Aynı iki sayının çarpımı, bakın kareköklerde aynı sayının iki sayının çarpı, iki sayının çarpımı, iki kareköklü sayının çarpımı kökün içindeki sayıya direkt eşittir diyebilirsiniz. Bak gösterdim. Şimdi geldik not olarak şunu yazalım. Kareköklü sayılarda çarpmanın, çarpmanın kuralı neymiş? Katsayılar kendi arasında çarpılıyormuş. Bakın şuraya D diyelim. Katsayı olarak yazılıyormuş. A çarpı C karekök. Kökün içleri kendi arasında çarpılıyormuş. Kök içi olarak yazılıyormuş. Geldik bu. Dikkat edin kök, kök altı ile kök altının çarpımı altı. Ya da bir örnek daha söyleyelim. Bakın kök B ile kök B'nin çarpımı neydir? B. Bir sürü örnek yapabilirsiniz. Şurada genişletelim. Kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. Nereden geldiğini söyledim. Siz direkt iki diyebilirsiniz. Tamam mı? Bakın asıl amacım nereden geldiğini hatırlatmaya çalışmak. Direkt vermek istemiyorum. Geldik ikinci soruya. Hemen şöyle sizin için sayfamda kaydırdım an. Bakalım ikinci soruya.
Biraz daha kaydırayım, güzel gözüksün. Ve sizin için renkli kalem de seçeyim. Bu sefer ne yapalım? Turuncu seçmişim. Mavi kullanalım. Şimdi kök yirmi yedi ile kök kırk beşin çarpımı. Tamam. Tamam, bunu ne yapabilir? Bir. Bakın şunu yapabiliriz. Kökün içi dışarı çıkıyor. Bakın yirmi yedi dışarı çıkar. kırk beş de dışarı çıkar. A kök B. Bak A kök B. C kök B yazarım. Çarpabilirim. Bu birinci yol. Tamam, yapalım. İkinci yol şöyle yapalım. Bakın yirmi yedi ile kırk beşi çarparım. Buradan bulabilirim. Bu amelelik olur. Üçüncü yolda yine ne yapacağız? Alandan yapabiliriz. Ama en kolay ne biliyor musunuz? Şunların kökün içindeki sayılar dışarı çıkıyorsa, yani önüne katsayı geliyorsa çıkarmak. En kolay yolu bu, tamam mı? Bak bir daha söylüyorum. Kökün içindeki sayılar dışarı geliyorsa en kolay yolu bu. Hemen bakalım. Kök yirmi yedi dışarı çıkar mı? Ben şöyle düşünüyorum. Bak yirmi yedi bir tam kare sayı çarpı bir doğal sayının çarpımı var mı? Bak hemen dokuz çarpı üç geldi aklıma. Güzel. dokuz üç diye çıktı diye bakın üç kök üç. üç kaldı, çıkarmadığım için üç kök üç. Kök kırk beş sayısı da kırk beş beş çarpı dokuz. Neden? Bir tam kare sayı çarpı yazdım bak. beş çarpı dokuz. Amacım ne? Bir tam kare sayı çarpı doğal sayı şeklinde yazmaya çalıştım. dokuz üç diye çıktı. beş çıkmadığı için üç kök beş. Aynı zamanda bana ne soruyor? üç kök üç ile üç kök on beşi soruyor. Hemen yapalım bakın. üç kök üç çarpı şey üç kök beşi soruyor. Katsayıları kendi arasında çarptım. üç kere üç dokuz. Karekök işaretini çizdim. Kökün içindeki sayıları çarptım. üç kere beş on beş. Sonra dikkat etmeniz gereken yer, dikkat etmeniz gereken yer şu kökün içi dışarı çıkıyor mu? Bakın yani kökün içinde dışarı çıkan sayı var mı? Varsa çıkaracaksınız. Nasıl İsmail Hocam? Mesela çarptık. Bu soruncu üç, dokuz kök on beşmiş. Mesela çarptık. dokuz kök on iki. dokuz kök ne gelsin? Kafadan atalım. on sekiz gelsin. Tamam mı? Bunu örneğini yazmamış olabiliriz. Hatta hemen şöyle yazabiliriz. on sekiz dışarı çıkıyor bak. dokuz. on sekiz ben dokuz çarpı iki yazabilirim. dokuz dışarı çıkar. dokuz çarpı üç kök iki. Bunlar çarpım durumda olduğu için çarpılır. yirmi yedi kök iki. Şıklarda bu olabilir. Tamam mı? Gösteriyorum bak örnekle. İkinci yol. Bakın zaten katsayıları bir olduğu için ben şunu yapabilirim. Karekök işaretini çizdirip yirmi yedi ile kırk beşi çarpabilirim. Ama burada bakın şunu yapmayın. Amele gibi gelip yirmi beş ile kırk beşi çarp. Çarpma. Şimdi yirmi beş ile kırk beşi iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazmaya çalış. Ve yazdığın doğal sayılar da birbirine benzesin. Yani aynı mesela buraya dokuza bölünüyor biliyorsa buraya da dokuz yaz. Neden? İki tane olunca bir tane dışarı çıkacak. Bak iki tane olunca bir tane dışarı çıkacak. Yani şuraya yazdığınız çarpanların birileri ortak yapmaya çalışın ilk önce. Bunu da bölünebilme kurallarından düşünün. İlk önce. Bak dokuza bölünebilme kuralı. Rakamları toplam dokuz, rakamları toplam dokuz. O zaman ben yirmi yedi sayısını dokuz çarpı üç yazarım. kırk beş sayısını dokuz çarpı beş yazdım. Bak gördün mü? İki tane dokuz var. Birini dışarı attım dokuz. Geriye kaldı üç çarpı beş. Zaten bak üç asal sayı, beş asal sayı on, kök on beş. Kök on beş dışarı çıkmadığı için dokuz kök on beş. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Peki hocam her zaman biz bunların tam kare olduğunu görebilir miyiz? Göremezsin. Göremediğin zaman gördüğün gibi yap. Bak gördüğün gibi yap. Siz sakin olun. Görmeye çalışın. Sakin olursanız yaparsınız. Ya dışarı çıkar ya bu şekilde yap. İkinci yol bu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamam mı? Geldik diğer soruya. Çünkü videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hemen sizin için şu kalemi de kapatayım ve yukarıyı kaldıralım. Geldik diğer çarpma işlemine. Hemen sonra da bir sonra da dışarı çıkan yazacağım. Çünkü onu kaçırmışım. Hemen sizin için yazmak istiyorum. Bu sefer maviydi. Bu sefer de ne seçelim? Güzel bir yeşil seçelim. İnşallah gözüküyordur. Şimdi geldim, dikkat et bak. üç kök yedi ile kök on iki. Bu sefer bakın şunu yapabilirim. Kök yedi zaten çıkmıyor, kök on iki o zaman çıkar. Hangi tam kare sayı bir bak hangi tam kare sayı çarpı bir doğal sayının çarpı şeklinde yazdım. Bak dört çarpı üç. Güzel. O zaman ben kök on ikiyi şu şekilde yazabilirim. Karekök dört çarpı üç. dört dışarı iki diye çıktı. iki kök üç. Aslında bana ne soruyor? üç kök yedi ile iki kök üçün çarpımını soruyor. Geldi. Yapıyorum bak. Katsayıları çarptım. üç kere iki altı. Karekök işaretini çizdim. Kökün içindeki sayıları çarptım. yedi kere üç yirmi bir. yirmi bir dışarı çıkmadığı için altı kök yirmi bir. Bu birinci yol. İkinci yol. Bakın şunu da yapabilirsiniz. Bak. Şurada katsayıyı çarptım ya. üç kere bir. Bakın üç kere bir üç. Hemen ikinci yol için şu silelim. İkinci yol bak. Şurada katsayı yoksa yazılmayan bir var. üçü çarp, bak üç kere bir katsayıları çarptım. Katsayı olarak yazdım üç. Sonra karekök işaretini çizdim. yedi ile on ikiyi çarpabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Bak yedi ile on ikiyi çarpabilirim. yedi ile on iki gelip de çarpma. Ortak sayı bölünen var mı? Yok. Yoksa da şurada çıkan var mı diye düşün. O zaman bak üç çarpı bu sefer de ortak yok. O zaman bak on iki bir tam kare sayının çarpımı şeklinde yazılıyor mu? Bak yazılır. Ne yazılır? dört çarpı üç yazılır. Bir de yedi. dördü dışarı çıkardım. iki. üç çarpı iki geriye kaldı. üç kere yedi yirmi bir. Zaten çıkmaz. Neden? üç asal sayı yedi asal sayı. üç de asal iki asal sayının çarpımından dışarıya bir tane sayı çıkmaz. üç kere iki altı bak. altı kök yirmi bir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Haydi bu yol farklı bir yol daha yapalım burada. Aklıma gelen yolu yapıyorum. Ben üç kök iki yedi sayısını karekök içine atabilirim. O zaman üç kök yediyi karekök içine atarken ne yapıyorduk? Bak dikkat et. Karekök işaretini çiziyorduk. Şuradaki sayıyı bak şuradaki katsayıyı yazıyorduk. Kuvveti iki olarak düşünüyorduk. Çarpı yedi. Bu ne oldu? Kök altmış üç. İşlem önceliğine göre ilk önce ne yapılır? Üslü sayı. üçün karesi dokuz. Sonra çarpma yapacağım. dokuz kere yedi altmış üç. Bana ne soruyor? Bak dikkat et. Kök altmış üç ile görüyor musun? Kök on ikinin çarpımını soruyor. Aynı karekök içinde yazabilirsin. Buraların katsayıları bir ya. Çarpınca bir gelir, hiçbir şey yaramaz. Bak aynı kar karekök içinde yazdım. altmış üç çarpı on iki. Gidip altmış ile on ikiyi çarpma.
Bak şöyle yapabilirim. Bu üçe bölünüyor, bu da üçe bölünüyor. Bak üçe bölünüyor, üçe bölünüyor. O zaman üç çarpı yirmi bir yazdım, üç çarpı dört yazdım. Görüyor musun? Bak aklıma geldiği yaptım. iki tane üçten bir tane üç dışarı çıktı. Geriye kaldı yirmi bir ile dört. Bak dört dışarı çıktı. Dikkat et, dört dışarı iki diye çıktı. üç çarpı iki karekök yirmi bir. Bak üç kere iki altı kök yirmi bir. Zaten yirmi bir ne olur? üç çarpı yedi yazarsın. Aynı iki tane sayı gelmeyeceği için iki asal sayının çarpımı dışarı çıkmayacağını görürsün. Ve altı kök yirmi bir diyebilirsin. Bakın yine bir defa söylüyorum. Buradaki farklı çözüm yollarımın amacı farklı düşünmenizi sağlayabilmek. Önemli olan L G S'de farklı düşünen öğrenciler istiyorlar. Farklı. Şimdi bir tane daha şey yaptım, yapacaktım. Örnek ne yapacaktım? Karekök içini dışarı çıkan sayılar olursa nasıl yapacaktık? Onu yazmayı unutmuşuz. Hemen sizin için onu da yazalım. Hemen şuradan bir sayfamızı tekrar paylaşalım ve bir tane onun için soru yazalım size. Şöyle güzel bir beyaz sayfa açayım sizin için. Tamam. Hemen şöyle bir, bir dakika süre verin bana, bir düşüneyim. Bir dakika bir sakince bir düşünmemi sağlayın. Ha, bu şekilde olsun. Tamam mı? Amacım ne dedim? Ya bakın bu işlemin sonucunu sordu. Bakın burada bir şey hatırlatacağım. Katsayılar kendi arasında çarptım on sekiz. Dikkat et. altı kere üç on sekiz. Karekök işaretini yaptım. Bakın kökün içleri kendi arasında çarpacağım üç çarpı yirmi bir. Ama ben şu şekilde yazabilirim bakın. Belki çıkan olabilir. üç çarpı yirmi bir. Şimdi on sekiz yaptım. Bakın çıkan var mı? üçü yazdım. Bakın. Bak kök altmış üç dışarı çıkan sayı olacak. Çıkan varsa çıkaracağınızı söyledim ya. Bunun için yapıyorum. Onu da şöyle yapabilirim. Bak yirmi biri üç çarpı yedi yazarım. Dikkat et. on sekiz. üçler bir tane dışarı çıktı. Çarpı üç. Bak yedi. on sekizleri üçü çarptım. elli dört kök yedi. Gördünüz mü? Bak aslında şurada kök altmış üç geliyor ya. Şuradan şunu demek istiyorum. on sekiz kök altmış üç. Burada altmış üç dışarı çıktığı için çıkarmanız lazım. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Böyle olabilir. Tamam mı? Bunu kaçırmışım. Bu da olabilir. Şimdi sizin için geldik. Neye geldik? Kareköklü sayılarda bölme. Bakın bölmeyi de anlatacağım ve videoyu bitireceğim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Niye sorarsanız çok uzun olduğu zaman izlenmiyor videolar ve verim vermiyor. Çünkü neden? Amacının dışına çıktığını düşünüyorum. Hemen sizin için bir de sayfayı şöyle bir paylaştıktan sonra ve neye geldik? Kareköklü sayılarda bölme.
Bu da kolay. Bunu da farklı yollarla anlatabiliriz. Aklıma gelen yollarla anlatacağım. Şu anlık aklıma ne geliyorsa onları denemeye çalışıyorum. Yeşilde mi kalmış? Tamam. Kareköklü sayılarda bölme yaparken birinci yol. Herkesin bildiği yol. Bakın şurada katsayıları bölüp katsayı yapıyoruz. Katsayıları bölüp katsayı yapıyoruz. Kökün içlerini bölüp karekökün içine yazıyoruz. Dikkat et. Dikkat et. Bakın bu birinci yol olduğu için bir yazdım. Bak şurada yazılmayan katsayı bir. üçü bire böldüm üç. Karekök işaretini çiziyorsun. Bakın payın içindeki karekök pay, bakın kesir çiziminde olduğunda payın içindeki ifadeyi doğal sayıyı payda içindeki sayıya bölebilirsin. Direkt bu şekilde yazabilirsin. O zaman üç, yedi bölü yedi bir. üç, üç kök bir. bir de dışarıda bir diye çıkar üç. Bakın bu ikinci yol. Bu şekilde yazabilirsiniz. Tamam mı? Şu şekilde yazılabilir. İkinci yol şöyle yapabilirim. Bakın ikinci yol hemen aklıma gelen yolu yapıyorum. Üst sayıları kullanabilirim. Bakın üst sayıları kullanabilirim. Göstermiştim. üç çarpı iki üzeri bir bölü yedi. Dikkat et. Kesir çizgisini çizdim. bir çarpı bir burada katsayı bir olduğu için iki üzeri bir bölü yedi. Şunları bir sayı gibi düşün. Aynı iki sayı arada çarpma varsa sadeleştirir mi? Sadeleştirebilirsiniz. Bak şunları sadeleştirdim. bir, üç kere bir, üç. Üçüncü yol. Bakın aklıma gelen yolları anlatıyorum size şu anlık. Şöyle yapabilirim. Şu üçü içeri atarım. Buralarda bölme yapabilirim. Bak üçüncü yol. Sizin yapmanızı istemiyorum ama bakın ben size gösteriyorum. Bakın gösteriyorum. Amaç farklı düşünmeye çalışmak. O zaman üç kök yedi içeriye üç içeriye nasıl diye atılır? üçü yazıyorduk. Kuvvetine iki yazıyorduk. Bu şekildeydi. Bakın. üç sayılar şimdi işlem önceliğine göre ilk önce üç sayı yapıldı. üçün karesi dokuz, dokuz kere yedi altmış üç. Yok altmış üç. Gördün mü? Şimdi geldim. Bana ne diyor ki? Kök altmış üçü yediye böl. Bölerim. Bakın. Kareköklü sayılarda bölme işleminde bakın karekök işlerini aynı karekök içinde yazıp bölme işlemi yapabilirsiniz. altmış üç bölü yedi aynı karekökü alabilir. Gördünüz mü? altmış üçü yediye böldüm dokuz. Karekök dokuz nedir? üç. Bakın aklıma gelen üçüncü yol. Böyle yapılabilir. Bakın söylüyorum. Bak bu şekilde yapılabilir. Sakin olun. Yapabilirsiniz. Üç tane yol aklıma geldi. Kaçırdığım varsa olabilir. Tabii farklı yollarda çözmeye çalışıyorum. Amacım farklı düşünmenize katkıda sağlamak. Şimdi geldik ikinciye. Bazen karekökün içindeki sayılar dışarı çıkabilir. Her zaman çıkarmaya çalışabilir miyiz? Bazen çıkararak işimize yarayabilir. Bazen de çıkarmak zorunda değiliz. Bak bazen çıkarmak zorunda değiliz. Mesela burada iki yüz on altı çıkmamış. Belki çıkıyordur, belki çıkmıyordur. Ona bakmadım. iki kök üç. Ne yaparım? Kök üçü ikiyi içeri atıp yapabilirim. Ama ben şöyle yapmak istemiyorum. Özellik neydi? Katsayılar arasında kendi arasında bölüyorum. Katsayıyı kökün içine bölüp kökün içine yazdığı için Kökün içine yazdığım için iki yüz on altıyı dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Gidip bölen listesi yapma. Hiç yazma. Ben bak iki yüz on altıya aklıma geldi. yetmiş iki çarpı üç yazdım. Şudur su. Dikkat et. Bak. yetmiş iki sayısı tamam. yetmiş iki sayısında şöyle yazabilirim. dokuz çarpı sekiz çarpı üç. Bak dikkat et. Nasıl çıkarayım? dokuz dışarı üç diye çıktı. Çıkardım. Geriye ne kaldı? sekiz ile üç. Bak dikkat et. Dikkat et. Hele bir tam karenin bir tam kare sayı yazarsanız daha kolay çıkarsınız. sekizin çarpımını da şöyle yazabilirim. Bak. sekizde dört çarpı iki çarpı üç yazabilirim. Görüyor musun? dört dışarı iki diye çıktı. üç çarpı iki karekök altı. Bak altı kök altı. Gidip bölen listesi yapma. Ben şunu direkt şöyle de yazabilirdim. Bak otuz altı çarpı altı da yazardım. otuz altı altı çıkar, altı çıkmaz. otuz altı kök, şey altı kök altı derdim. Nasıl İsmail Hocam? Bak ben şunu biliyorum. otuz altı çarpı altı bak bir tam kare sayı çarpı doğal sayı şeklinde yazarsanız otuz altı çarpı altı iki yüz on altıdır. otuz altı dışarıya altı diye çıkar. altı kök altı da diyebilirsiniz. Bu da bir yol. Şimdi bak nasıl gördünüz mü? Farklı yollar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kök iki yüz on altı altı kök altıymış. Hemen çizdik. Dikkat et. iki kök üç. Katsayılar kendi arasında böldüm. altı ikiye böldüm. üç. Çarpı. Karekökü çıkardım. Bakın kesir halindeki ifadenin, karekök içindeki ifadenin, paya, payın içindeki ifadeyi pay, paydanın, bakın paydada olan karekök içindeki ifadeyi payda yazdım. Bak altı üçe böldüm iki. Görüyor musun? Bak üç kök iki. Bir şey değişmez. Bak üç kök iki geldi. Bu yolla da yapılabilir. Başka yol var mı? Var. Bir tane daha yol geldi. Hemen onu da aklıma geleni yapayım. Şu anda şuradan aklıma gelen yolları yapıyorum. Ama siz yine genelde dışarı çıkma, çıkararak yaparsınız. Onu yapmanız yanlış değil, tamam mı? Bu sefer de iki, ikiyi içeri atarsak ne demek bu? Kök on iki demek. Bildiğiniz için. O zaman bana ne diyor? Karekök iki yüz on altı ile kök on ikiyi böl diyor. Tamam, bölerim. Hemen aynı karekök içinde yazdım. Bak gidip bölmeye çalışma. Ben bunu altı çarpı otuz altı yazdım. Dikkat et. Bunu da on iki yazdım. Bak on iki ile otuz altı birbirine bölünür. üç diye çıkar. Gördün mü? Bir dakika, bir şey yanlış yaptım. E, tamam. Bak altı kere üç on sekiz. Artı kök on sekizde çıkardığım zaman üç kök iki. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çok gitmek istemiyorum. Farklı yollar gösterdiğim için yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. En fazla ne olur? Yine bak bölme işleminde şu kök iki kökün içindeki ifade dışarı çıkarsa çıkarırsınız. Tabii onunla da ilgili örnek yazmaya çalışalım bir tane. Çünkü onu da hatırlatmak istiyorum. Bir tane daha alta gelmiş soru hemen.
Kök karekök beş yüz bölü kök karekök dokuz. Dışı, dışarı çıkarak yapabilirsiniz ama ben hiç dışarı çıkarmayacağım. Bak ne demek. Aynı karekök içinde böldüğüm zaman şöyle karekökü biraz sileyim. Büyük olduğunu gösterelim. Bakın aynı karekök içinde böldüğüm zaman biraz daha farklı olur. Burada farklı bir şey de göstermeye çalışıyorum. Aynı karekök içinde bölebilirsiniz. Bak. Bu sıfırla bu sıfır gitti. Bu sıfırla bu sıfır gitti. Bu sıfırla bu sıfır gitti. Dikkat et. Şimdi geriye ne kaldı? Bakın. Kök beş bölü dokuz. Bunu ben aynı zamanda şöyle yazabilirim. Kök beş bölü kök dokuz. Kök beş çıkmaz. Kök beş, kök beş. dokuz üç diye çıktı. beş bölü üç. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Amacım neydi? Farklı yollar göstermekti. Ne dedik? Gösterdiğinizde, böldüğünüzde ne dedim? Bir de kökün içini çıkarmanız gerekebilir. Hemen onunla ilgili bir tane de örnek çözelim. Hemen sizin için yine beyaz sayfamı açayım. Ve şuraya da silmek istiyorum. Güzelce ne? Bölme yapacağız. Bakın ne yapacağız? Bölme yapacağız. Kökün içi dışarı çıkabilir. Hemen biraz düşünmeye çalışayım. Hemen öyle direkt. Bazen aklınıza gelmeyebilir. Yani düşünmek zorunda kalabilirsiniz. Hemen düşünelim. üç kök. Tamam ya, bu bir dakika, bir dakika sakin olursak düşünebiliriz. Mesela üç bölü bir olsun. Dışarı çıkma şöyle yazalım. yetmiş iki bölü kök dört olsun. Tamam mı? Bu şekilde olsun. Şu an tam düşünemedim. Aklıma gelmedi. Geldiği için yazıyorum. Şimdi bak üçü bire böldüm üç. Karekök içinde böldüm yetmiş ikiyi dörde böldüm on sekiz. Bak on sekiz dışarı çıkıyor ya. Çıkarmam gerektiğini söylüyorum. on sekiz dışarıya ne diye çıkar? Bakın üç diye. Bak on sekiz kök iki. Kök on sekiz üç kök iki demektir. Bakın üç kere üç çarptım dokuz. dokuz kök iki. Şu anlık biraz düşünmek için aklıma gelmedi. En kolayını göstermek istedim. Amacım bu şekilde olursa çıkaracağınızı göstermek. Peki sevgili öğrenciler. Bir sonraki kareköklü videolarda, kareköklü sayılarda videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.